I nderuari deputet nga Republika e Kosovës, zoti Mergim Lushtaku dhe zonja e tij, dëshiroj të uroj
Nidalarıyla Viyana kapılarına beraber dayandığımız aslanlar, ecdadımızın yadigarı Balkanlar, cenazemizin de düğünümüzün de hala bir olduğu topraklar. O coğrafya bizim altı asır medeniyetimiz ile şekillendirdiğimiz yedi göbek neslimizin yeşiltiği
identitetin tonë, nënkupton historinë tonë, gjeografinë tonë, lidhjet tona historike dhe, dhe shpirtërore gjithashtu. Të nderuar evlat dhe bijtë e Ballkanit, të ne pra Ballkani për ne është dyert e civilizimit gjithashtu, është trashëgimia e të parëve tanë gjithashtu dhe është pra gjithçka që ne kemi ndërtuar për gjashtë shekuj me radhë dhe shtatë gjenerata pra janë formësuar në
Vi se nalazite na granici gdje su Osmanlije pokucale na vrata Beču i sa tog aspekta je to veoma važno. Nastavit ćemo da gradimo našu lijepu civilizaciju, da čuvamo našu lijepu istoriju i naše zajedničku, našu zajedničku kulturu i potomstvo, jer naše dženaze, naši, e, naši srećni događaji, naše vjenčanja su isti, naša kultura je ista.
Ahmet Yesevi, Yunus Emre, Sarı Saltuk, Hazreti Niyazi Mısri ve Osman Kemali Efendilerin nefesi Balkanlar. Türkistan'dan başladık, İstanbul üzerinden Bosna'ya ulaştık elhamdülillah. Kardeşlerimiz, huzur şehri, kardeşlik şehri, bereket, gönül şehri, muhacirlerin başkenti Sakarya'mıza, uluslararası Balkan Günleri buluşmalarımıza, gönüllerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız EkremYüce Beyefendi'nin himayelerinde gerçekleşen bu program vesilesiyle Sakarya ismi tüm Balkan coğrafyasında hayırla yad edilecektir. Dobrodošli, naša braćo na Balkanu, Ju urojim, Mirza Arzije, Balkani, dobrodošli, dobrodošli, ju urojim, Mirza Arzi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
nga Ahmet Jesevia së bashku me Yunus Emren dhe Rumi, kemi filluar nga Turkistani përmes Istanbullit dhe kemi përfunduar në Ballkan, pikërisht në Bosnje. Prandaj dëshiroj t'ju falenderoj për, për pjesëmarrjen tuaj Dëshiroj t'ju uroj një mirëseardhje dhe sidomos dëshiroj të falenderoj një kryetarin pra e Adapazarit, zotin EkremYüce, që nën protektor, do të thotë nën protektoratin e tij e kemi filluar këtë program të bekuar.
Mnogi velikani kao što je Sarı Saltuk, Ahmet Yesevi, Yunus Emre predstavljaju u stvari dušu Balkana zajedno sa tim što su duša Turske i predstavljaju ispoljavanje nečeg najljepšeg što za nas predstavlja veliku vrijednost. Sve nas to zajedno ujedinjuje. Ovom prilikom još jednom želim izraziti dobrodošlicu što ste danas zajedno ovdje sa nama i podvući to da će gospodin EkremYüce zbog ove organizacije biti jedan od ljudi koji će se spominjati po dobru i po ovoj organizaciji. Hvala vam puno.
Sonunda daha da güçlü olacağız. Şimdi az önce Rifat hocamız ifade ettiği gibi bugün de bugün Gazze'de katliam devam ederken görüyoruz ki gerçek anlamda oradaki kardeşlerimize Türkiye sahip çıkıyor. Türkiye'den başka herkes bir şey söylemeye çalışıyor ama gerçek anlamda Türkiye sahip çıkıyor. Bu şunu gösteriyor ki yalnız Balkanlarda Müslümanlar değil, dünya çapında bütün Müslümanlar Türkiye'den büyük bir beklentisi var. Elbette tüm Türkiye bugün önder konumunda. İnanıyoruz ki daha da güzel günler bizi bekliyor. Ben Filbe'den, Balkanlardan, Rodoplardan, Deli Orman'dan size selamlarımızı getirdik. Cenab-ı Hak hiçbir zaman bu güzellikten bizi ayırmasın. Ben inşallah tekrar tekrar bu toplantıyı organize edenlere teşekkür etmek istiyorum. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun ve selamun aleyküm.
Jaki i zdravi temelji naših porodica.
Ve bu kızlarımızın ileride ailelerimizin en güçlü temelleri olmasını arzu ediyoruz.
Takođe, trudimo se da im damo odgoj i obrazovanje korisno i kvalitetno kako će moći da studiraju na svim prestižnim univerzitetima kao što studiraju i ovde u Sakariji.
Öğrencilerimize çok güzel eğitim vermeye çalışıyoruz. Öyle ki dünyanın önde gelen üniversitelerde hiç utanmadan eğitim görebilsinler ve bu şekilde burada Türkiye'de ve Sakarya'da okuyan öğrencilerimiz var.
Naravno, želimo da naša djeca koja žele da uče našu vjeru, našu kulturu, budu pod istim uslovima kao i hrišćanska djeca u državnim školama. Svoj djeci koja se školuju u našoj medresi u zadnjih deset godina obezbijedili smo apsolutno besplatno školovanje, što nas čini jednom od rijetkih medresa na Balkanu.
Özellikle orada okuyan Hristiyan çocukların bulunduğu şartları dikkate alarak biz de kendi öğrencilerimizin aynı belki daha da iyi şartlarda eğitim görmesini istiyoruz. Bu yüzden eğitimimiz tamamen ücretsizdir ve bu açıdan belki Balkanlarda tek okuluz.
Prenosim vam selame od učenica, profesora i uprave ženske medrese iz Tutina. Prenosim vam selame od Bošnjaka iz Sandžaka i iz Srbije.
Tutin'den, okulumuz öğrencilerinden, okulumuz idaresi, idaresinden ve Tutin halkından, ülkemizin halkından size en, en sıcak, en içten selamları iletmek istiyorum.
I na kraju, uvaženi gradonačelniče, čestitam vam na ideji i na trudu koji ste uložili sa vašim saradnicima da organizujete ovaj balkansko-bratski susret i želim da ostvarite zacrtane ciljeve kada ste planirali ovaj skup. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Gilen Alban Hüseyini, yirmi yedi dönem Çorum Milletvekili Erol Kavuncu ve çok değerli Sakarya İl Müftümüz, Bursa'mızdan Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır, yurt içinden ve yurt dışından belediye başkanlarımız, iş adamlarımız, vakıf ve sivil toplum kuruluş başkanlarımız, dernek başkanlarımız, Muhtarlar Federasyonu Başkanı, Gençlik ve Spor İl Müdürü ve değerli katılımcılar, Cumhuriyet Halk Partisi Sakarya Büyükşehir Belediyesi Grup Sözcüsü, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli çalışma arkadaşlarım, basın mensupları, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının güzel şahsiyetleri, hanımefendiler, beyefendiler, çalışma arkadaşlarım, her biriniz bu güzel güne hoş geldiniz der, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlarım.
MÜSİAD
Ku e, përbëhet prej shtatëdhjetë e dy pra e, popujve të ndryshëm nga Ballkani, nga Kaukazia dhe të cilat kanë një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë, kanë një bashkëpunim vëllazëror, kanë një mirëkuptim të mirë, kulturat e popujve të ndryshëm këtu në Sakarya e mbështesin njëra tjetrën dhe janë pra si mbështetje për njëra, njëra tjetrën.
Büyükşehir Belediyesi olarak düzenlediğimiz Uluslararası Balkan Günleri programımıza tekrar tekrar hoş geldiniz. Sakarya'daki evinize şeref verdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Arnavutça Mürsevili, Boşnakça Dobrodošli. Hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce hepinizi derinden ve hepimizi gerçekten derinden yaralayan bir konuya dikkatinizi çekmeden konuşmak istemiyorum. Malum, gönül coğrafyamızda Kafkaslar, Balkanlar ve Orta Doğu bizim için ayrılmaz bir bütündür. Bize olan tavsiye, bize olan öğüt, Efendimizin tavsiyesi, Müslümanlar, inananlar bir vücudun uzuvları gibidir. Uzun neresi ağrıyorsa canımız oradadır. Şu anda canımız malum Gazze'de. Yarıyor. Dua ediyoruz. Sabah namazı buluşmalar yapıyoruz. Dualar ediyoruz. Sayın Müftüm burada öncülük yapıyor. Meydanlarda buluşuyoruz. Meydanlarda yad ediyoruz. İstanbul mitingiyle dünyaya haykırdık. Cumhurbaşkanımız, başsavcımız, dünya liderimizin önderliğinde İstanbul'dan dünyaya haykırdık. Yani biz varız dedik. Merak etmeyin, canlarımızı alıyorsunuz ama biz varız. Ve bunu unutmuyoruz, unutmayacağız dedik, ilan ettik. Malum Orta Doğu'da bizim için ayrılmaz bir bütündür. Biz büyük bir medeniyetin evlatlarıyız. Ve maalesef bu medeniyet Filistin'de tarihinin en büyük imtihanlarından birini yaşıyor. Ben zaman zaman kendimi teraziye koyuyorum. Televizyondaki o acıları, o vahşeti izlerken teraziye koyuyorum. Acaba ben olsam bu kadar direnebilir miyim?
Ben olsam bu kadar sabredebilir miyim? Ben olsam bu kadar tahammül edebilir miyim? Ben bir anne olsam o evladını kucağımış evladına karşı bu kadar şefkatli davranabilir miyim? Onun için sınavdan geçiyoruz. Onlar direnerek sınavdan geçiyor. Biz de onlara destek vererek sınavdan geçiyoruz. Eğer veriyorsak, vermiyorsak zaten vay halimize. Onun için her birimiz oraya, oraya için destek vermeye hazırız ve destek vermek için de ne gerekiyorsa gereğini yaptığımızı cümle alem biliyor zaten. Bizler de sabrımızın son demine kadar duruyoruz. Bu sabır bir patlarsa işte o zaman görün ne oluyor. Bu sabır bir patlarsa işte o zaman dünya görsün ne oluyor. İnşallah patlamadan kardeşlerimize bir an evvel barış, hürriyet ve çift devletlik modeli bir an evvel hayata geçer. Kıbrıs gibi. Kıbrıs'ta bunun modelini yaşadık. Malum savaş sonrası, kavga sonrası Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs olarak iki devletli bir yapı oldu. İki devletli bir ada oldu. Biz aynı şeyi en azından burada bekliyoruz. En azından. Bunu yapmalarını istiyoruz. Yapmaları için de direneceğiz. Sonuna kadar da direneceğiz. Sadece isteme kalmadı. Onlar şimdi duymuyorlar ki. Kulakları tıkanmış, gözleri kararmış, duygu diye bir şey kalmamış. İnsan demek zor bunlara ya. Zor ya. Hani Murat Kefil'in güzel bir şiiri var. İsrail'e devlet diye yüzüne tüküreyim diyor ya şarkısında. Maalesef zor be. Allah ıslah etsin. Allah Kahhar ismiyle kahretsin. Yok etsin. Yok etsin. İnsan değil bunlar. Duadan anlamazlar. Islahtan anlamazlar. Bu vahşeti yapan insan ıslahtan zor anlar. Onun için biz Cenab-ı Mevla'nın ikinci faslı olan Kahhar sıfatına sığınıyoruz. İnşallah. Ve Mevla'nın yardımı yakındır inanıyoruz. Ben inanıyorum, yakındır. Mevlam her şeyi gören, bilendir ve inşallah zafer yakındır. İnşallah kardeşlerimiz, evet rahmetli olanlar şehit oldu. Onlar mı, biz mi onu bilemeyiz, tartışamayız. Onlar şehadet şerbetini içtiler. İçmeye devam ediyorlar. Ama bilin ki mutlaka oraya barış gelecek. Ve bizler ondan sonra göreceksiniz daha farklı bir şekilde Filistin'le kan kana ve can can olacağız inşallah. Evet, böyle bir dramatik olaydan sonra konumuza gelelim. Ardından Kosova'da ve ardından Makedonya'da yıkılan camilerimiz, ölen çocuklarımız, katledilen insanlarımız biz unutmadık, unutmayacağız.
Onlar canımızın bir parçası. Bugün ise Filistin'de, Gazze'de canımız yanıyor be. Gerçekten yanıyor. Açık hava hapishanesine dönüşen, Gazze'de bombalanan, hastanede ölen çocuklarla birlikte katil İsrail'e destek veren Batı ülkelerinin vicdanı da ölmüştür. Ölmüştür. İnsan hakları bilmem, hikaye. Ölmüştür, yok olmuştur. Buradan ilan etmek isterim ki baş tacımız, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye tüm gücüyle Filistin'in yanındadır, yanında olmaya da devam edecektir. Filistin'de hayatını kaybeden kardeşlerimize Cenab-ı Mevla'dan rahmetler diliyor ve dualarımız Filistin'le birlikte olduğumuzu tekrar buradan ilan ediyoruz. Değerli katılımcılar, beş yıllık tarihi geçmişimizin yüzyıllık ayrılık ve hasretten sonra Büyük Balkan buluşmasında gönülleri birleştirmek için Sakarya'da bu salonda toplanmış olduk.